15. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İDEF'te biz standlar arasında turlamaya devam ediyoruz. Bu kez Türkiye'de herkesin çok sevdiği bir ülke olan İspanya'nın standındayız ve İspanya'nın en köklü kuruluşlarından biri olan Navantia'nın yanındayız. Özellikle Navantia deniz unsurları deyince hakikaten ilk akla gelen dünyanın firmalarından bir tanesi. Biz de şimdi yanımızda Lucas'la hem Navantia'yı hem de İDEF'i konuşacağız. Kendisine şöyle bir soru yöneltelim. 15. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı özellikle uluslararası anlamda baktığımızda dost ülkelerin, müttefik ülkelerin birbirleriyle yakınlaşmasını, özellikle burada networkler, ağlar kurulmasını ve sonraki yıllarda da gelecek planlamasında bir yer tutmasını amaçlıyor. Bu bakımdan siz hem fuarı hem de Navantia'nın burada edindiği tecrübeleri ve gelecekte acaba yapılabilecek bu işbirliklerini bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim.
Well, we are good friends with Turkey.
Şimdi biz gerçekten duygular karşılıklı.
I can both we Turks love Spanish, but also we love Turkey.
Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
We have a very strong relationship.
Türkler İspanyolları çok seviyor, İspanyollar da Türkleri aynı şekilde.
We're both NATO members, and that's one of the reasons we would like to be here.
Biz de aynı duyguları hissediyoruz size karşı. Ve bu fuarda bulunmamızın nedeni Türkiye'de işbirliğimizi ilerletmek.
So we are in the fair because we want to settle a brand, which is Navantia Turkey.
Buradaki şirketlerle biz burada olmak istiyoruz.
We want to be a local brand. We want to be in Turkey. We want to work closely with Turkey.
Navantia şirketi markası olarak Türkiye'de olmak istiyoruz ve buna yönelik işbirliğini daha rahat kurabileceğimiz için buraya geldik.
We want to be partners with Turkey. We want to contribute to Turkish industrial development. And that's one of the main reasons we are here.
Ve ileride de Türkiye ile ilgili altyapı çalışmalarımızı ve işbirliklerimizi bu yönde zenginleştirmek de en büyük hedeflerimizden.
Also, we are setting contacts with local partners, Turkish brands, systems, and that's what we're achieving in this fair so far.
Evet, son mesaj olarak da gerçekten çok iyi, çok profesyonel bir şekilde organize olmuş bu fuar.
Yes, it's very well organized. I'd like to congratulate our Turkish friends for organizing such a good fair.
Onun için sizleri, Türk arkadaşlarımı kutluyorum, tebrik ediyorum.
It's very well organized.
Ve gerçekten bu büyük, bu güzel organizasyonda emeği geçen herkese de tekrar tebrik ediyorum.
It's very nice, very big, and I would like to thank you for inviting us here.